Yahu ayıp değil mi? Buraya çadır mı kurulur?
Kurulur tabii. Gönlünüze taht kuracak halimiz yok. Otele gecede 40 bin lira bayılacak paramız da yok. Ev kirasına aylık 1000 mark verecek dövizimiz de yok. Buraya yedi katlı apartman kurduracak dayımız da yok. Bu yoklukta bize de çadır kurmak düştü. Bu duruma biz de düşmek istemezdik. Düşmemek için elimizden gelen gayreti gösterdik. Ama içinde oturulabilir bir ev için ayda 1000 mark istediler. İkimizin toplam maaşı 350 bin lira. Nasıl öderdik? Kümes gibi bir eve razı olduk. Araplar ayda 700 bin veriyor, Acemler günde 20 bin lira veriyor diye bilmediğimiz yabancıları bize rakip çıkardılar. Kendi ülkemizde, kendi paramızla biz yabancı olduk.
Adam haklı ama elden ne gelir?
Buradan hiçbir kuvvet bizi dışarı çıkaramaz. Ancak ölümüz çıkar buradan. Başımızı sokacak bir evimiz oluncaya kadar burada yaşayacağız. Hiç olmazsa bundan sonra evimiz olacak artık.
Ne evi?
Cezaevi.